Türk Yoğun Bakım Derneği, Türkiye'deki altmış hastanenin yoğun bakım ünitelerindeki hastaları mercek altına aldı. on bir Ağustos'ta tedavi gören dokuz yüz elli iki koronavirüs hastası ile ilgili aşılı aşısız analizi gerçekleştirdi. Ortaya çarpıcı sonuçlar çıktı.
Bu çalışmada en önemli sonuçlardan bir tanesi yoğun bakımda yatan kritik hastaların yüzde elli birinden daha fazla, yüzde elli ikiye yakın oranda hastaların aşısız olduğu gerçeğiydi. Bunun dışında kalan hastaları gözlemlediğimizde yüzde otuz dokuz oranda e, çift doz Sinovac aşısı, inaktif Sinovac aşısı ile aşılı olmuş olanlar e, gözlemledik.
Sonuçlara göre aşı yaptırmayanlar iki doz Sinovac olup vakti geldiği halde üçüncü dozu olmayanlarla aşı dozlarını tamamlamayanlar büyük risk altında.
Demek ki iki hastadan biri aşısız. Geri kalanların da büyük bir bölümü aşı programı tamamlamamış hastalardan oluşuyor. Dolayısıyla yüzde seksen seksen beş civarında aşısız ve aşını programını tamamlamış hastalar yoğun bakım yatışlarına sahiptiler.
İki doz Sinovac olanlar mutlaka tanımlanan üçüncü doz aşılarını da yaptırmalı.
Sinovac aşısının da gösterilen bir etki süresi vardı. Bu etki süresinin hani bir süre sonra geçtiğini bu çalışmada da net bir şekilde gördük. Bu anlamda özellikle üçüncü ay içerisinde etkisinin yavaşlamış olması, dördüncü ayda da iyice etkinin azalmış olmasından dolayı bu hasta, bu hasta grubunda, özellikle Sinovac hasta grubunda üçüncü doz repel dozunun yapılmasını önerim, önereceğiz bu çalışmanın sonucuyla.
Araştırmaya göre aşısız grupta yaş ortalaması elli sekiz, iki doz Sinovac aşılı olan grupta ise yaş ortalaması yetmiş üç. Yoğun bakımdaki dokuz yüz elli iki kişi arasında iki doz BioNTech aşısı olanlarsa yalnızca yüzde beş. Yoğun bakım hastalarında ağırlıklı olarak Delta, Delta Plus ve Alfa varyantlarına rastlandı.